Bugün sizlerle birlikte komik ve eğlenceli bulmacaları çözmeye çalışacağız. Level 1 ile başlıyoruz. Onu güzel yap diyor. Onu güzel yap dediği için burada sivilcesi çıkmış ve adam kusacak, yani sivilcesinden kusacak çünkü gerçekten kocaman olmuş. Şimdi sivilcesinden onu kurtarmamız lazım. Sivilceyi içeriden çıkarmam lazım. Çıkardım ve kurtardım ve böylece güzel olmuş oldu. Evet, şu anda güzel oldu. Şimdi bir sonraki seviyeye geçiyoruz. Askere yardım et. Askerin bacağına bir şey batmış ve onu kurşun gelmiş. Kurşunu bacağından çıkarmamız gerekiyor. Şimdi kurşunu çekiyorum. Çektim ve başardık. Bakalım bir sonraki bulmacamız ne? Askere çok tatlı bir madalya taktılar. Şimdi devam edelim. Burada bir balık var. Balığı kediden kurtarmamız gerekiyor. Nasıl kurtaracağız? Tabii ki de elinden alarak. Midesinden çıkaracağız balığı. Hemen balığı midesinden çıkarıyorum ve çıkardım ve kurtarmış olduk böylece kediden. Ve kedi kustu balığı. Kurtardık ve balık tekrardan akvaryumuna geri döndü. Şimdi çilekleri kopar diyor. Çilekleri kopar. Tamam, çilekleri koparalım. 4 tane çileği koparıyorum ve buradaki kavanozun içerisine atıyorum. Bir tanesini attım. Şimdi ikinci çileği koparmam gerekiyor. Kopardım ve ikinci kavanoza atıyorum. Atamadım. Atamadım. Gene atamadım. Oynuyor bu çilekler. Tamam, ikincisini de attık. Diğer çileği koparıyorum. Bu üçüncü çilek. Bu da dördüncü çilek. Bak, diğer çilek çıkıyor kavanozun içinden, kaçmaya çalışıyor. Ve diğer çilekleri de koyduk. Şimdi bir sonraki seviye, bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet, bir sonraki seviyede bir kızın yüzüğü tuvalete düşmüş. Onun yüzüğünü kurtarmamız gerekiyor, bu kızın yüzüğünü. Ay, tuvaletten şimdi kızın yüzüğünü çıkaracağız. Buradan yüzüğü tutmam gerekiyor. Bir dakika, bu ne? Bununla mı tutacağım? Bununla tutmam gerekiyor arkadaşlar. Tuttum ve çektim. Tamam, mıknatıstı bence bu. Mıknatısla yüzüğü çekmiş olduk böylece. Ve kız çok sevindi yüzüğünü aldığına. Ben olsam ben de sevinirdim. Şimdi devam edelim. Evet, şimdi burada restoranda yemeğe çıkmışlar eşler. Ve onların bu restorandaki yemeklerini mahvetmem gerekiyor. O yüzden buradaki şişeye tıklıyormuş. Şişenin kapağını açarsam şişenin içindeki meyve suyu <laughs> fışkırıyor ve böylece restorandaki yemekleri bozulmuş oluyor. Evet, şimdi burada bir adam var ve sivilcesini patlat diyor. 7. seviyedeyiz bu arada. Sivilcesini patlatalım. Evet. Aa, arkadaşlar, sivilcesini patlat diyor. Neyle patlatacağım? Buradaki iğneyle. İğneye basalım. Şimdi iğnemizle bu sivilceyi patlatmam gerekiyor. İğneyi yukarıdan bırakırsam sivilce patlar mı arkadaşlar? Ya da şöyle mi yapayım? Durun, şöyle yapayım. Patladı.
Evet, patladı. Şimdi de çekip çıkarıyorum içinden. Çıkardım. Kötü şeyi çıkardım. Sivilcenin içindeki irini çıkardık ve böylece adamı kurtarmış olduk. Şimdi bir sonraki seviyeye geçiyoruz. Bir sonraki seviyede ona bir şaka yap diyor. Şakada da acı biber yedirme. Acı biberi şimdi yediriyoruz. Midesi de götürüyoruz. Hop, midesi de götürdük ve acı biberi yedi ve büyük ihtimalle <laughs> acıdan ağzından alevler çıkmaya başladı. Bu seviyeyi de tamamladık. Bir sonraki seviyede hemşireye yardım et diyor. Hemşire burada hasta bir çocuğa, yazık hasta, burnundan sümükleri çıkmış. Bu çocuğa yardım etmemiz lazım bizim, iyileştirmemiz lazım. Hemşireye yardım ediyoruz ve iğne yapmasına yardım ediyoruz. Ve yaptım bence iğneyi. Şimdi de ilacı veriyoruz. Evet, ilacı da verdik. Böylece çocuk iyileşecek şimdi. Bakın iyileşti ve uyumaya başladı. Evet, şimdi arıyı kurtar diyor. Yazık, arı bir tane sinek kapan bitkisinin içerisine düşmüş. Bu arada sizler de daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atarsanız ve abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bence çok eğlenceli bir oyunmuş ve bunun gibi oyunlar varsa yorum olarak bana yazarsanız oynarım hepsini tek tek. Şimdi bizim bu arıyı kurtarmamız gerekiyor. Arıyı böceğin ağzından çekiyorum. Çekil çekil böcek, git git arı git. Normalde arılardan çok korkarım ama arıyı kurtardım yani. Sonuçta baksanıza ailesi varmış burada bu arının. Bu böcek kapan bitkisi arıyı kapmış. Ve bu seviyeyi de tamamladık. Şimdi bakalım bir sonraki seviyede ne olacak? Evet, bir sonraki seviyedeyiz. Eyvah, bu köpecik bitlenmiş. Köpeği bitlerinden kurtarmam lazım. Ne yapacağız? Bence ilaç falan sıkalım bu köpeğe. Aa, bit tarağıyla tarıyoruz. Şimdi bakın burada yumurtaları bile var bitlerin. Tarağı aldım. Saçlardan nasıl temiz? Aha, buldum işte. Evet, bunu ne yaptım? Çıkardım. Şunu şöyle alayım yumurtayı. İçine koyayım. Şimdi tekrardan bu tarakla, evet, bunu da tuttum böylece. Yukarıda koyacağım. Şimdi bu kenelerimi, bitlerimi net çekelim buradan. Yazık köpeciğe. Köpecik var ya, bu nasıl kaşınıyordur. Şimdi şu keneyi de alıyorum. Pardon, biti alıyorum. Oy, o kadar ağır ki yukarı gelmiyor. Evet, böylelikle köpeği bitlerinden kurtarmış olduk. Köpek çok mutlu artık, dili dışarıda gezmeye başladı. Şimdi susamış bir karga var. Yazık, bu karganın su içmesi gerekiyor ama bu koca sürahiden nasıl su içecek bu karga? Tabii ki de su seviyesini yükselteceğiz. Su seviyesini yükseltirsek bu karga artık su içebilir. Şimdi sırayla bu kavanozun içerisine, sürahinin içine taşları atarsam tabii ki de ne olur? Su yükselir ve karga suyu içer. Ve başardık mı? Başardık. Karga, bakar mısınız şuna, resmen tatil yapıyor, tatil. Suyu içmeye başladı rahat rahat. Afiyet olsun karga. Şimdi de karşımızda bir aslan var ve 13. seviyedeyiz ve aslanın ayağına bir çivi batmış ve ağlıyor. Yazık aslana, hemen bu çiviye basalım ve Oradan o çiviyi çıkaralım. Çiviyi çıkarmak için sizce hangisine basmalıyız? Sizce soldakine mi basmalıyız yoksa sağdaki cımbıza mı basmalıyız? Soldaki diyenler like atsın, sağdaki cımbız diyenler yorum atsın. Şimdi bekliyorum. Bence de sağdaki cımbız arkadaşlar. Siz de cımbız yazmışsınız. Ben de o yüzden cımbızı seçiyorum şimdi. Şimdi cımbızla burada görmüş olduğunuz çiviyi çıkartabiliriz. Şöyle çıkardık. Başardık. Böylece aslan, evet aslanı görmüş olduğunuz gibi artık mutlu. Ayağından çivi çıkmış. Ayağından çivi çıkmış. Savannalarda otların arasında koşturmak için, et yakalamak için hazır. Avlanmak için hazır. Bu aslanı gönderelim. Ceylan avlamaya gönderelim. Burada bir adam var ve adamın gözüne bir şey olmuş. Onun gözünden bir şeyi çıkarmamız gerekiyormuş. Aa, gözüne kurtçuklar gelmiş. Gözündeki kurtçukları çıkararak şimdi onu kurtaracağız. Yalnız bu kurtçuklar geri geliyor ve kurtarmış olduk böylece. Gözündeki bu kurtçukları çıkarmış olduk ve o da artık mutlu. Burada da anne yılana yardım etmemiz gerekiyor. Büyük ihtimalle evet, yılanlar yumurtalarından çıkamamışlar. O yüzden biz de şimdi bu yılancıklara yardım edeceğiz. Onları yuvalarından çıkaracağız, yumurtalarından. Ve anne bence mutlu olmuştur. Çünkü artık çocukları çıktı. Minik tatlı yılan bebişleri çıktı ve onlara sarılıyor görmüş olduğunuz gibi. Burada bir adam var ve kulağını temizlemesine yardım etmemiz gerekiyor. Şimdi burada da soldakini mi sağdakini mi seçeceğiz? Hiçbir şeyi seçmemize gerek yok. Çünkü o ikisi de işimize yaramazdı. Buradaki kulak çubuğunu kullanarak buradaki kulağındaki bu şeyleri çıkarıyorum hepsini ve çıkardım ve böylece yardım etmiş olduk. Şeker kaçmış içine herhalde. <laughs> Bunu da kurtardık. Bunu da başardık. Bu iki topu birbirine birleştirmem gerekiyor. Şimdi bakalım. Aa, böyle şöyle yapacağız. Ben bunu biliyorum. Önce 4 ile 4'ü yapıyorum. Sonra 8 ile 8'i yapıyorum. Sonra 16 ile 16'yı yapıyorum. Sonra 32 ile 32'yi. Sonra bu ikisini birleştiriyoruz ve böylece geçmiş oluyoruz bir bölümü daha. Evet, şimdi bu çocuğu cezalandırmam gerekiyor. Çünkü görmüş olduğunuz gibi yaramazlık yapıyor. Bir arı kovanıyla uğraşıyor. Sen o arılarla neden uğraşıyorsun? Şimdi bakalım ne yapacağız? Bu çubuğu, yani o çocuk çubukla şey yapıyor ya. Böyle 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 yaparsak, bunları buradan çıkarırsak arılar sinirlenir ve çocuğa bu yaptığının yaramazlığının bedelini ödetirler bence. Şunu da çıkarırsam evet, böylece arılar çocuğu şimdi bakalım ne yapıyor? Kovalamaya başladılar. Şimdi hastayı tedavi etmemiz gerekiyor ve 20. seviyeye de geldim. Bakalım hastayı nasıl tedavi edeceğiz? Basalım. Burada bir tane bakteri var. Bakteri tam ortada durmuş. Bu da bir de bu ilaç. İlacı şimdi buradan getiriyorum. Bakteriye ulaştırıyorum ve böylece bakteriyi yok ettik. Ve evet, iyileşti. Böylece bizim hastamız iyileşmiş oldu.
Burada da bir sporcu var ve sporcunun içeceğini yapmasına yardım edeceğiz. Burada yumurtalar var. Yumurtaları karıştırmam mı gerekiyor? Şöyle karıştırayım mı? Ne yapayım? Ha, içinden yumurtanın sarılarını çıkarmam gerekiyormuş. Şöyle yumurtanın sarılarını çıkardık ve böylece içeceğimiz hazır. Bunu da sporcumuz içti ve şimdi ağırlıkları kaldırmaya başladı. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte eğlenceli puzzle'ları bulmaya çalıştık. Eğlenceli puzzle'ları çözmeye çalıştık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.